Hadi bir dakikada üç kelime.
Bir dakikada 3 kelime. Çorbayı tattım. Taste. Tatmak. Okey. I tasted. I taste to soup. Tamam. Bana el salladı. Wave. Sallamak. She diyelim. She waved
Hadi acele et, 20 saniye bitti.
to me. Really?
Evet.
Ailem benimle gurur duyuyor. Proud of. Proud of me. Ailem. My family proud of me. Okay. Bakıyoruz. I tasted the soup demiş. Ben to dedim. Bu arada ben bitirdim ha.
Aynı bitirdin ama bir dakika bile olmadı.
Şey oldu ha. Ha, şimdi sadece kontrol.
Aferin.
Ha, ona göre yani. Tamam. Ben to dedim. Bu soup demiş. Şey the demiş. I tasted to soup dedim. O the demiş. Tamam, okey, neyse. She waved, wave. Doğru mu okuyorum?
Wait.
Waved at me demiş. Ben to me dedim. Doğru mu bilmiyorum. Belki böyle de doğrudur. My family proud of me. Ailem benimle gurur duyuyor. My parents demiş. Yani parents anne baba demek. Bu bence benimki daha doğru. Burada bence family olması lazım. My family are. Ha, ben buraya are yazmadım, değil mi? My family are proud of me. Proud of me. Tamam.